Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu planlı ders çalışma. Sizden gelen bazı sorular var. Hocam TYT'ye çalışacağım, hocam AYT'ye çalışacağım, hocam bazı dersleri yoluna koymam gerekiyor. Bana bir ders programı yapar mısınız diye sorular soruyorsunuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu işin sıkıntılı taraflarından bir bahsedelim. Okul dönemini bir hatırlayın. Rehber öğretmenlerine en çok öğrencinin müracaat ettiği konu nedir? Kapıyı çalarlar tık tık tık. Efendim oğlum, efendim kızım. Hocam ben ders çalışamıyorum, bana bir ders programı yapar mısınız? Çekmecesinden çıkartır bir kağıt. Hemen sana bir şeyleri doldurur, rehber öğretmen sana ne yapar? Bunu verir. Şimdi kaç tane öğrenci giderse gitsin bu format hiç değişmez. Peki kardeşim, sizin evinizle başkasının evinin ortamı aynı mı? Senin yapınla o çocuğun yapısı aynı mı? Bak bütün bunlar ne yapılır arkadaşlar? Halının altına süpürülür. Şimdi burada önemli olan durum şudur. Plan yapmak, planlı olmak her öğrencinin sıkıntı yaşadığı bir konudur. Ama öğrencinin durumu burada şöyle bir algısı var. Ders çalışamıyor. Ders çalışamadığı zaman sanki rehber öğretmenine giderse, bir plan yaptırırsa ders çalışacağına inanıyor. Arkadaşlar, ders çalışma isteğiniz yoksa, içinizden böyle bir motivasyon gelmiyorsa, size kim ders çalışma planı yaparsa yapsın ders çalışamazsınız. Bir kere bunu kabul edin. Eğer ki siz ders çalışmaya başlamışsanız, artık bazı şeyleri tesviye etmeniz gerekiyorsa, işte o zaman kendi özelliklerinizi ortaya çıkartıp bu ders programını kendiniz yapmanız gerekiyor. Bir de plan yapmak sadece dersleri planlamakla olmaz. Hobilerinizi de planlamanız gerekiyor. Yani dersin dışındaki aktiviteler de bu planlamaların içerisine dahil olmak zorunda. Çünkü hepinizin özellikleri çok farklı. Yani sana 8 saat uyku yeter, ötekine 6 saat uyku yeter. Ötekinin evinde akşam yemeği akşam 8'de yenir, sizin evde saat 7'de yenir. Sen bir okuduğun zaman anlarsın, öteki arkadaşın iki okuduğu zaman anlar. Yani aynı planlar farklı öğrencilere aynı şekilde tesir etmez arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat edin. Plan için hiç kimseye başvurmayın.
Önce masada oturmasını öğrenin. Masada vakit geçirebiliyorsanız, ders çalışma yeteneğinizi geliştirmişseniz, işte o zaman kendi planınızı yapabilirsiniz demektir. Bir de şuna dikkat edin plan yaparken. Mükemmel plan yoktur. Yani plan dediğin şey mükemmel olmaz. Mutlaka sekteye uğrayacağı durumlar olur arkadaşlar. Yani bir de şunu söyleyeyim size. Size ne siz ne bir başkası mükemmel plan yapamaz. Şöyle bir durum var. Günlük plan olmaz arkadaşlar. Ya diyelim ki o gün annen hastalandı. Allah etmesin baban hastalandı. İşte uzaktan bir akraban geldi. Ne yapacaksın? Annene bir ıhlamur yapmayacak mısın? Hastaneye gidip babanın başında beklemeyecek misin? Ya da uzaktan akraban gelmiş bir hoş geldin demeyecek misin? Diyeceksin. Bütün bunlar senin o günkü planını ne yapacak? Sekteye uğratmayacak mı? Uğratacak. Peki bu durum olduğu zaman, ertesi güne bugünün dersleri sarktığı zaman moralin bozulmayacak mı? Çok bozulacak. İşte plan orada yıkıldı bitti. Şimdi burada yapman gereken haftalık plan. Eğer bugün 3 saat çalışman gerekirken 1 saat çalıştın, bazı aksilikler oldu. Yarın normal bir gün. Yarın 3 saat değil 5 saat çalışıp bir gün öncenin açığını kapatabilirsiniz. İşte burada arkadaşlar bu planı sizin yapmanız gerekiyor. Ve hocam peki rehber öğretmene ne zaman başvuracağız? O zaman hocam öğretmenlerimize bu konuda öğretmenlerimizden nasıl yardım alacağız? Şu konuda yardım alabilirsiniz. Planı yaparsın. Sen planı yaptıktan sonra o plana uyum sağlayamıyorsan, senin dışında bazı etkenler buna engel oluyorsa ama sen o plana uymak istiyorsan, o masada oturuyorsan, ders çalışabiliyorsan işte o zaman yardım alacaksın. Evindeki ortamda sıkıntılar mı var? İşte herhangi bir yolunda engeller mi var? İşte orada öğretmenlerinden, ailenden ne yapacaksın? Yardım alacaksın. Ama dediğim gibi her zaman başarıya giden yolda kendi planlarınla ne yapacaksın? Koşacaksın. Bugünkü videoyu burada bitiriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.